Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere iki adet yaptığım P S D'yi göstereceğim. Bu P S D'leri, e, reklamı geçerek arkadaşlar indirebilirsiniz. Reklamı nasıl geçilir videoda gösteremeyeceğim. Reklamlı çünkü videoyu editledikten sonra yapacağım. Ama zaten önceki videolarımda da gösterdiğim gibi yapacaksınız. iLink'i zaten çoğu kişi biliyor. Bu arada virüsü değil, çoğu kişi virüsü diyerek indirmiyor. Ee, şimdi arkadaşlar indirdikten sonra sizin karşınıza bir R A R dosyası gelecek böyle arkadaşlar. Ee, buna sağ tık yapacaksınız. Klasöre ayıkla diyeceksiniz. Klasöre ayıkla dediğinizde böyle bir dosya karşınıza geliyor. Ee, buna çift tıkladığınızda böyle bir dosya daha geliyor. Buna da çift tıklıyorsunuz ve iki adet, e, size P S D dosyası vereceğim. Uzun zamandır video çekmediğim için böyle bir video yapmak istedim. Şimdi bunları çift tıklayarak açabilirsiniz. Ben size, e, açtım şöyle. E, thumbnail olan bu. Karakterli logo ise bu. E, bu thumbnail'i arkadaşlar şöyle değiştireceksiniz. Ben, e, gördüğünüz üzere yazı parıldama diye bir şey ekledim buraya. Bunu kafa, kapadığımda yazı böyle gözüküyor. Şimdi siz bunu nasıl yapacaksınız? Ben şöyle, eğer hani bu yazı stilini yapacaksınız bu renkte. Ben size şöyle kodu veriyorum. Bu kodu alabilirsiniz videodan. Bu kodu aldıktan sonra arkadaşlar şöyle fırça aracını al-, alıyorsunuz. Yeni, yani bu katmanı sileceksiniz. Ardından, e, katmanın modunu yumuşak ışık yaptıktan sonra böyle yazıların üstüne tıklıyorsunuz. Ama ben tıklamayacağım, zaten yaptım. E, yaptıktan sonra, e, üstte bir tane parlaklık kontrast diye bir şey var. Tam okuyamıyorsam da. Şimdi arkadaşlar burada, e, yanlış yere tıkladım. Arkadaşlar şimdi bunda ne yaptım ben? E, yazıda biraz efekt dursun dedim. Çünkü bunu kapadığımda kötü duruyordu. Yani kapalı duruyordu yazı. Bunu açtığımda en azından yazı daha çok belli oluyor. E, bunun da ayarları şöyle, eğer hani şey yapmıyorsanız. E, ardından burada efektlerim var falan filan. Bu arada bunun, bunları ben, e, şeye ekledim. Bunda da arkadaşlar zaten, e, bildiğiniz üzere yansımayı da şey yapabilirsiniz. Yansımada da değiştirebilirsiniz. Karakterle, karakterde ve eğer yazıyı değiştirmek isterseniz de, e, yazının üstüne çift tıklıyorsunuz. E, buraya kendi nickinizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Tik işaretine basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi oldu. Ardından, e, nickinizin ismine göre, e, bu ortalama işlemi değişebilir. Böyle ortalıyorsunuz sonra. Şöyle C T R L H yaptıktan sonra gidiyor onlar zaten. Gördüğünüz gibi arkayı da değiştirelim şöyle sizinle beraber.
Önceki P S D videom çok tutulduğu için çekiyorum bunu. Normalde çekmeyecektim ama evet, gördüğünüz üzere böyle bir logo oldu. Hem logo hem, e, thumbnail vermek istedim. Bu videom da böyleydi. Diğer videolarıma erişebilmek için sağ üst kartlardan gidebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.